<clears throat> Merhabalar. Selam millet. Bugün çıtır çerez tadımlık bir oyun. Steam'de geziyordum. Bir baktım böyle indirimde oyunlar falan filan var. Dedim bir alayım şunu bakalım deneyelim. Yani çok garip bir oyuna benziyordu. Yani direkt buradan da başladı. Öncesinde de hiçbir şey göstermedi. Evet ya, yürümüyor. Ha, ok tuşlarıyla yürüyoruz. Biz nereden düştük? Tabi. Niye buradayız? Yani hiçbir şey göstermedi oyun. Çok garip bir oyun ya. Başka bir şey yapabiliyor mu? Deneyim yok. Sadece iki boyutlu o büyük ihtimal. Şu anlık öyle gözüküyor. Korku oyunu mu acaba? Hiç bilmiyorum da. Hiçbir fikrim yok. Ama ortam çok gerici. Ortam beni gerdi. Yani sürekli ileriye gidiyorum. Başka bir şey, hiçbir şey yapmıyorum. Abi kamyon var. Dur lan dur. O ne lan? İçinde bir sürü birileri vardı. Üstümüze mi geliyor? Yo. Gidiyor valla. Bizim karakter saklandı. Aa, arkada bak birileri geziyor. Lan oğlum neredeyiz biz? Allah Allah. Karakter konuşmuyor. Aa, iki kişi var. Dur bakayım dinleyelim. Bir şey de demiyorlar. Garip. Eyvah. Çıtır, çıtırtıyı duydular. Gelmeyin ha. Nefes tutma falan yok mu ya? Arkadaşlar ben, ben hemen şöyle bir vın. Ben kaçar. Ha, biraz daha aydınlık oldu etraf. Ha, buzdolabı. Abi şunları desek bizi kurtarsalar olma, ormanda kayıp mı olduk acaba? Buzdolabının bir şey mi yapacağım? Şu anda tek tek vallahi klavyedeki bütün tuşlara basıyorum. Ah! Neye bastım lan ben? C T R L. Hmm. Garip. Ha, köpek var. Gidiyor. Biz de yavaştan yollanalım. Hop, şuradan inebilir miyim?
Zıpla. Yok, boyumuz yetmiyor. Oğlum oyunun şeyi çok garip ya. Atmosferi falan. Hikayeyi de anlatmadı. Hiçbir şey bilmiyor. Geri çıkalım. Olmuyor. Şunda bir durum var. Aynen. Şöyle iteceğiz galiba. Uy, çok ses oldu. Biraz daha yaklaştıralım. Haydi. Yavaş yavaş yavaş, kayma kayma. Suya düştüm. Buraya bakıyorlar. Buraya bak. Koş. Lan geliyor. Köpek geliyor. Koş. Köpek gel. Geldi. Ne çok kötü öldüm ya. Hızlı. Yok, koşmuyor da sadece basılı tutuyor. Köpek yine geldi. Geldi geldi geldi. Ah. Kurtuldum. Hoş. Köpeğe bak ya. Adamlar beni gördü galiba. Bir araç, ha, araç sesi. Ha, karakter korktu. Kaç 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 kaç. Kaç şunu. Koş lan koş. Koş koş. Lan ah vuruldu. İğneyle vurdular bir de. Yürü. Kalk. He dur şu altta bir ara. Hemen hemen dön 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 dön. Gidin gidin. Ortam çok gergin. Karakter dikte böyle afallıyor. Aa, arabadan indi biri. Geçsem görür mü beni acaba? Geçeceğim. Aa gördü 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 gördü. Geliyor lan. Nasıl koşuyor? Hayır hayır. Tutma. Tuttu be. Tekrar gidelim. Yine geliyor yine geliyor bak. Lan bir git. Hala geliyor. Israrla geliyor. Allah. Oğlum ben, ben de korktum. Bu oyun o kadar korkunç değil ama.
Vallahi şansa bala geçtim gibi hissediyorum. Zıpla. Zıpla la. Hala geliyorlar. Köpekler geldi. Hayır. Aa, artık yüzüyoruz. Ne kadar nefesimi tutabilirim? Lan tam ne kadar nefesimi tutabilirim derken olabilecek her yerde öldüm galiba. Yani müthiş ilerliyoruz. Aha yola geldik. Şuradan hemen bir otostop çeksek. Çiftliğe mi geldi? Eyvah, mısır tarlası. En sevmediğim. O bütün zaten korku böyle filmlerinde falan. Bura var yani. Ne bir, bir ses geliyor. <laughs> Oyun iki boyuttan durup bana bir şeyler oluyor. Aha şu ipe tırmanabiliyor. Oy. Bence direkt ipten gidelim. Aa, civciv varmış ya benim altımda. Ben de diyorum bir şey ses geliyor diyorum. Beni takip ediyorlar lan. Ana. Gelin bakayım. Orada kaldı hepsi. üç. Dur. Ah lan civcivler kaldı. Civcivler gelin bakayım. Gelin bakayım. E bunu ben çekiyorum. Hiçbir şey olmuyor. Sağ, sol. Yok. Şunu kullanalım. Hadi bakayım. Tamam şimdi herhalde çekersem kolu. İlerisine bakalım bir de. He, şu yukarıdaki saman balyasını mı düşüreceğiz biz? La aa! <laughs> Civcivleri fırlattık la. Çok iyi. Ben öylesine takip ediyorlar zannediyordum. İşlevleri varmış. Aa, civcivler kaldı. Neyse geri döneceğim. Geri döneceğim. Sizin için geri döneceğim. Oo, buradan ben hocam Assassin's Creed göndermesi aldım. Şuradan şöyle. Şu şekil. Arabayı ittireceğim. Büyük ihtimal aynı. Ne ayağım bataklığa mı geldi? Şurada bir sürü ev var. Kurtulduk mu? Harbi batıyor. Yok batmıyorum. Batar gibi oldum. Helal lan sana. Cengaver ya. İyi, o ne? Kuyruğu mu sallanıyor? Ne lan o öyle? Solucan herhalde.
Lan! Aa geliyor. Zıplayarak gitsem. Bu ne lan? Aa! Şansa bala. Vallahi şansa bala yaptım. Nasıl yapacağım? Aa! Oğlum ben neyim ya? Ben neyim ya? Hop düştüm ama. Aa! O mu o ne ya? Kuyruğu mu ne o? Popo, poposunda bir şey var onun. Aa, arkada adam var. Domuzla uğraşmaktan görmedim bile. Üç kişi. Uyan. Domuzcuk uyan. Tek arkadaşım sensin. Ee, iyi. Belki artık arkadaş olabiliriz ha. Domuzcuk. Domuzcuk. Gel bakayım. Abi vallahi şansa bala oyunda ilerliyor mu? Şimdi ne yapacağım? Bu ne lan? Aa, arkadaki adam. Ne kadar çok aa dedim. Arkadaki adamları kontrol edebiliyor. Ha, bir tanesini <laughs> düşürdüm. Kaldır. Güçleri yetmiyor ya. Aha. Lan. Lan bu kadar basit miydi? Dur bakayım, hepiniz hizaya geçin bakayım. İttir abi. Ya da çek. Çek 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 çek. La bravo. Yıktın serde. Ben geri şunları kilitleyeyim. Ben yine ne olur ne olmaz. Domuzcuk. Güle güle. Şuradan. Orayı göremiyorum. Gitmeli miyim? Ah güneş ışığı. Kurtar mı? Beni kurtarın beni buradan. Bu ne böyle? Sabah bizim fırının oradaki durum ya. Çık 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 çık. Yine sallanacağım değil mi? Şöyle bir iki üç taktiğiyle. bir iki üç. Yani iki üç biraz hızlı geçti. Hiç sıkıntı değil. Ah civciv. Civciv sesleri. Lan siz mi buradasınız? Gelin bakayım buraya. Abi bu kuşmuş la bunlar. Bu ne yapıyor bu?
Yukarı çıkarıyor da. Ha, dur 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 dur. Aklıma bir şey geldi. Evet bir. Ne bu? Kasa. Aşağı itelim bakalım. Aa! Öldüm mü? Öldüm ya lan. Demek ki ne yapacağız? Bunu. Bunu böyle itip kaçacağım. Hop. Atlasam ölür müyüm acaba? Atladım direkt valla. Şimdi bu nedir? Bu nedir böyle? Kırdım. Aha. Disko topu. Hep bundanım olsun istemişimdir. Bunu çalalım. Ne oldu? Başarım açıldı. Birim var orada. Aa, biri var aynı. Acaba bizi kovalayan tiplerden mi? Aa, lan yine iki kişiyiz. Tam şu plakanın üstüne gelince mi o ışık yanıyor? Evet. İkisini birlikte yandırmam lazım galiba. Hislerime güvenerek. Nasıl yapacağım? Dur bir dakika. Bir dakika düşünelim. Şimdi şu an ikisi de en uzakta birbirlerine. Yakınlaşıyorlar. Tamam, şimdi kapıyı kapatsam. Şimdi peki. Bunları yine en uzağa getirsem. Peki şimdi birbirlerine yaklaştırsam. İşte bu. İşte bu. Şuradan bir Slenderman gelse. Şehre mi geldik biz? Oğlum ormandan çıkmışız ya. Aa, aşağıda. Ulan bunlar şehri de ele geçirmiş. Zıpla. Şuradayken. Şöyle. Allah'a doğru yaptım. Ama dur. Orada da bir easter egg vardı.
Yes. Bir başarım daha kaldı. Şu müzik diskinde bozsam çok korkunç şeyler çıkar. Aa, buradan il- Ha, gidemiyoruz. Olayı yavaş yavaş kavruyor gibiyiz. Ama hikayeyi tam olarak hala çözemedim. Karşıya. Dur. Dur çocuk, düşme. Adını dahi bilmiyorum bu çocuğun. Yürü yürü yürü. Hayır. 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 Lan dur. Oh. Bir an yine öldüm zannettim de. Bu ne oğlum bunlar? Nereye gidiyor böyle tabur şeklinde ya? Aşağı mı ineceğiz yanlarına? Hayda. Şuna, şu dayı zombi olmuş direkt. Dın dın dın. Ben de onların taklidini yapsam, aralarına karışsam olmuyor ama. Sadece ileri ve geri hareket edebiliyorum. Açıl. Bir şey yok, bir şey yok. Açıl. Geri, ah, geçebildim. Ah, tiplere bak. Hala oradan gidiyorlar da. O fare. Yok, yukarı gideceğiz. Zıpla yavrum. Hayda, zıplayamıyoruz. Aha. Bizde çözüm bitmez. Bizde çözüm bitmez. Bunlar ne? Bunlar ne böyle? Evet arkadaşlar, ilk bölümde buraya kadar ilerlemiş olalım. Ee, tabii e, devamını çeker miyim, çekmez miyim bilmiyorum. Büyük ihtimal çekerim. Ee, bu serinin devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, en son burada kalalım bakalım. Çok garip olaylar oluyor. Bu oyunun sırrını çözeceğiz. Birlikte çözeceğiz. Hadi, hadi ben gittim.